Kimseyi kendime tercih etmem. Büyüklü, küçüklü kalabalık bir sahabi topluluğu onun huzurunda oturmaktadır. Bir ara birisi içecek bir şey ikram eder. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ikramdan biraz içtikten sonra sağında oturan çocuğa sorar. İzin verir misin bunu yanımda oturan şu amcalara ikram edeyim? Karşısındaki çocuktur ama çok sevmektedir. Hayır der, ey Allah'ın elçisi. Senden gelen bir nasipte kimseyi kendime tercih etmem. Bu cevabı alan herkes tebessümle kafayı sallayarak onaylar ve içecek çocuğa verilir.